Hepinize merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik 8. adıma, bomba gibi ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Sen de çok güzel ilerliyorsun. Merak etme, her şey yolunda. Şimdi geldik sayı basamaklarına. İlk önce ne yapacağız arkadaşlar? Sayı basamaklarını öğreneceğiz. Daha sonrasında analizlerini yapacağız. Yani basamak analizini yaptıktan sonra konuyu temeliyle öğrenmiş olacağız. Aynı zamanda bolca soru çözmüş olacağız. Sen hiç merak etme. Aynı zamanda kanala abone değilsen hiçbir problem yoktur. Haydi gel bakalım. İlk önce teknik bilgiden başlayalım. Sayı basamakları. Bakalım. Bir doğal sayı rakamlarının bulunduğu yere biz basamak diyoruz. Mesela bizim elimizde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı şeklinde basamaklar olacak. A sıfırdan farklı, A, B, C'de birer rakam olmak üzere A, B 2 basamaklı. Bak A sıfırdan farklı olmak şartıyla. A sıfır olursa artık orası 2 basamaklı bir sayı değildir sevgili gençler. A, B, C 3 basamaklı. A, B, C'de 4 basamaklı bir sayıdır. Peki güzel. D'ye baktığımız zaman birler basamağını söylüyor bize. Peki C'ye baktığımız zaman hocam onlar basamağı, B'ye baktığımız zaman yüzler basamağı, A'ya baktığımız zaman ise binler basamağını söyleyecek bize. Basamak kavramı bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi biraz sonra basamak analizini yapacağız zaten, hiç ama hiç merak etme. Bunlarla ilgili olan soruları şimdi çözeceğiz. Hadi gelelim birinci sorumuzu çözmeye. Rakamları farklı iki basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? 2 basamaklı olacak. En büyük doğal sayı olacak. Peki biz nasıl yazabiliriz hocam? En büyük iki basamaklı rakamları farklı 98'dir tabii ki. Bir de rakamları farklı 3 basamaklı en küçük sayı yazacağız. O da hangisi olur sevgili gençler? Hocam 100 ile başlayan, evet. Sonra 0 gelen, evet. Rakamları farklı dediği için 102 olması gerekiyor. Bu iki sayının toplamı bana neyi verecektir sevgili gençler? Tabii ki de 200 sayısını verecektir. Dediğim gibi şu sorular biraz daha basit olmuş olabilir. Gelelim ikinci sorumuza. <clears throat> Birler basamağındaki rakamı onlar basamağındaki rakamından 4 fazla olan iki basamaklı doğal sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Hocam birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan 4 fazla olacak. Peki bir tane yazalım hocam. 1 ile başlasın. 1 ile başlayıp diğeri 4 fazla olacağına göre burası 15 olacaktır. Güzel. 1 ile başlayan başka olmayacağı için 2'ye devam ettim. Hocam 2 ile başlasın. Diğeri 4 fazla olsun. Yani burası 6 olacak. Evet hocam. 3 ile başlayanlar 4 fazla olacak. Yani burası 7 olacak. Hocam 4 ile başlayanlar 4 fazla olacak. Demek ki burası 8 olacak. 5 ile başlayanlar hocam burası 4 fazla olacak. Yani burası 9 olacak. Hocam 6 ile başlayanlar hocam 10 olacak. Bu iki basamaklı bir sayıydı. 10 olamaz ki. Bunlar birer rakam belirtiyordu bize. Peki en küçüğü kaç hocam? 15. En büyüğü kaç? 59. Bu ikisinin toplamını istiyor. Bu da bize 74 doğru cevabını verecektir sevgili gençler.
Anlaştık mı? Üçüncü sorumuz, rakamları toplamı 15 olan 3 basamaklı bir doğal sayının alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır? Bak rakamları toplamı 15 olacak. 3 basamaklı olacak. Birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. O zaman en başta en büyük olabilmesi için 9'u yazdım. Bir tane daha 9 yazabilir miyiz? Yazamıyoruz. 8 yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz. 7 olmaz. 6 olur değil mi? 6 olsa 15. Burada 0 yazdım. Peki. Başka bir de biz bunun 3 basamaklı en küçük sayısını yazmaya çalışacağız. O da hocam 1 ile başlayan bir sayı olsun. Sonra 9'la devam eden bir sayı olsun değil mi? 1, 9 daha 10 diyene kaç kaldı hocam? 5 kaldı. Peki bundan daha küçük bir şey bulamaz mıyız şu ikinci yazdığımdan? Ona bir bakalım. Bence bulabiliriz. Hocam 1 olsun. Sonra 2 olsa, bak sonra 2 olsa 3 yaptı. Ama toplamları 15 yapması için diğer tarafa 12 lazım olmaz. O zaman burası 4 desem buraya ya da 5 desem direkt. 1, 5. Buraya da 9 desem olmaz mı acaba? 159. Toplamı zaman 15 olmadı mı? Evet. Peki burası sağlandığına göre burayı sildim. Burayı sildim. 159 değeri. Burayı da sildim. Artık bunları toplama zamanı. 159. Bunların toplamını istiyor bizden. Hocam buraya topladığınız 9. Buraya topladığınız 11'in 1'i elde var 1. 9 1 daha 10 elde var 1 vardı. O zaman orası 11 yaptı. Yani 1119 doğru cevabımız olacaktır sevgili gençler. Geldik dördüncü sorumuza. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı. Sıfırdan ve birbirinden farklı. 3 basamaklı bir ABC doğal sayısının rakamları arasında böyle bir ilişki varsa bu sayı ortasal sayı diyormuşuz. Bak ilk basamağımız yani yüzler basamağımız onlar basamağımızdan daha küçük olacak. Onlar basamağındaki sayı da birler basamağındaki sayıdan daha büyük olması gerekiyor. Buna göre en büyük ortasal sayı ile en küçük ortasal sayı arasındaki fark kaçtır? Şimdi en büyüğünü bulmaya çalışacağım. Ben A'ya 9 diyebilir miyim? Hayır hocam. Buraya 9 desem burası 10 olmak zorunda. 10 da bir rakam değildir. O zaman A'ya ben 8 dedim. Peki B de daha büyük olması için 9 dedim. Güzel. En büyük sayı bulmaya çalışıyorum. B de büyüktür C'den. 9 büyüktür C'den. O zaman birbirinden farklı dediği için ben burayı artık 7 yazmak durumunda kalıyorum. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Peki. En küçüğü bulmaya çalışalım. Hocam buraya 1 yazdınız. Tamam. Buraya 2 yazamazsınız. Çünkü C de daha var. O zaman buraya ben 3 yazdım. Buraya da 2 yazmış olayım. Ortadaki ikisinden de daha büyük olacak. Rakamlar da birbirinden farklı olacak. Ve sıfırdan da farklı. Bunların toplamını istiyor bizden. Ha pardon, farkını istiyormuş. Çıkardığımız zaman çıkaralım. 7'den 2 çıktı hocam 5. 9'dan 3 çıktı 6. 8'den 1 çıktı 7. Demek 765 bizim doğru cevabımız gelecektir. Anlaştık mı? Geldik 5. sorumuza.
ABC birbirinden farklı birer rakamdır. A eşittir B artı C. Eşitliği sağlayan 3 basamaklı ABC doğal sayısının alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır? Tamam hocam, sen gel buraya 9 yaz. En büyük istiyor ya 9. Peki bizim sayımız en büyük olsun diye buraya da 8'e 1 olarak yaz. Yani en büyük sayımız ne olsun? 981 olsun. Tamam. Bunu sildin. Bir de ne istiyor? En küçük değer. ABC birbirinden farklı rakam olduğunu söylemişti. Hocam buraya 0 yazdım. Buraya 1 yazsam burası da 1 çıkar. Ama rakamları birbirinden farklı dediği için burayı silmiş oldum. Hocam burası 0 olsun. Burası 2 olsun. Burası yine 2 olur. Her türlü orası 0 olmayacaktır demek. O zaman buraya 1 yazdım. Buraya 2 yazdım. Burası da 3 olarak gelir. Anlaştık mı? Bu da hangi sayıdır arkadaşlar? 321 sayısı. Bir sıkıntı var mı? Bakalım daha küçük bir sayı elde edemez miyiz? ABC doğal sayısı alabileceği en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark. Baktığımız zaman şuraya 2 artı 1 3. Evet, birbirinden farklı rakam diyor. Başka bulamaz mıydık arkadaşlar? Bulabilirdik aslında. Bak şu x'in yerini değiştirsem daha küçük bir sayı elde ettim. Bak 1 2. Daha küçük 312 oldu. Anlaştık? O kritik noktalara daha dikkat edin. Şurası 312 olmuş oldu. Bunları çıkardığım zaman hocam 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gittim. 11'den 2 çıkarsa 9. Burası 8 kalmış. 8'den 1 çıkardım. 7. 9'dan 3 çıktı. 6 olarak gelmesi lazım. Bir hata yaptık. 8'den 1. Bir de 10'luk vardı değil mi? Evet. Oradan da 6. Tekrar yapalım burayı. Burada küçük bir işlem hatası yaptık. Evet, bizim tüm matematiklerin temel problemi bu. Toplama çıkarmada hata. Hocam 11'den 2 çıktı 9. Buradan artık 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. 9'dan 3 çıktı 6. 669 olması gerekiyor sevgili gençler. Tamam mı? 6. soru. ABC 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A eşittir 3B ve B büyüktür C olduğuna göre kaç farklı ABC sayısı vardır? Şimdi buradaki B değerine ne verebiliriz gençler? 0 versek A da 0 gelecek ama A 0 olursa sayımız 3 basamaklı bir sayı olmayacaktır. O yüzden buraya ne yazmamız lazım? 1 yazmamız lazım. 1 yazdığım zaman A kaç oldu gençler? A eşittir 3, B eşittir 1 oldu. Peki 1, burası artık 1 ya. 1 büyüktür C'den. C o zaman ne olması lazım? 0. Başka seçeneğimiz var mı? Yok. Bir tane sayımız ne? 310. Tamam, bu cepte. Sonra buradaki 1'i sildim tabii ki. B2 olsun hocam. B2 olursa A kaç olur? A 6 olur. B 2 olur. C ne olabilir sevgili gençler? Hocam burası 2 ya. 2 büyüktür neyden? 1'den ya da 6, 2, 0 olabilir orası. Başka çaremiz yok. Peki burası yine ABC, ABC. Bu durumlar sağlanmış oldu. Güzel. Hocam geldim B'ye 3 diyeyim bu sefer. Evet 3D. 3 desem A'mız 9 geldi. A eşittir 9. B'miz zaten 3'tü.
Peki C ne olabilir hocam? 2 olabilir. 3'ten küçük 2 vardır. Ya da burası 9 iken burası 3 iken burası 1 olmuş olabilir. Ya da hocam burası 9 iken burası 3 iken burası 0 olmuş olabilir. Anlaştık mı? Bu kadar durumumuz vardır. Sayalım burayı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane durumumuz olacaktır sevgili gençler. Anlaştık mı? Var mı problem? Umarım yoktur. Geldik 7. sorumuza. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A'dan B'ye çıkardığım zaman 75. Eşitliği sağlayan kaç farklı A sayısı vardır? Peki en büyüğünü bulalım, en küçüğünü bulalım. Tamam mı? Şimdi buraya 99 olsa en büyük olarak buraya da 24 kalır. Evet hocam. 99'dan 24 çıkarsa 75. Peki bu iki basamaklı diyor ya A ve B. Peki biz B'yi zaten bilmemiz gerekiyor. Nereye kadar gitmesi lazım? Hocam 10'a kadar. Başka sayıya kadar gidemez zaten. Peki 24'ten başlayıp 10'a kadar olan sayılar kaç tane desem size geçen videolarımızdan hatırlamanız lazım. Sondan ya 24'ten ilk terimi çıkardın, artış miktarı birer birer olduğu için bir de artı 1 yazmayı unutma. Buradan da 14 artı 1'den cevabımızın 15 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Geldik başka bir teknik bilgimize. Şimdi geldik çözümlemeye. Hocam burası biraz daha farklı. Evet. Şimdi diyor ki sayıların basamak değerlerinin toplamı olarak yazılmasına çözümleme denir. Mesela A, B. Hadi gel bunu yazalım. Hocam bu birler basamağıydı. Burası da onlar basamağıydı değil mi? Şimdi ben diyorum ki buradaki birler basamağı ya 1'i B ile çarp, 10'u da A ile çarp. Bu demek oluyor ki 10 tane A artı 1 çarpı B'den, hatta onu da öyle yazalım, 1 çarpı B'ye eşit. Anlaştık mı? Yani orası basamak kavramını öğrenmiştik ya. B sayısının kısmı birler basamağı. A sayısının kısmı onlar basamağı. O yüzden onu oradaki basamak değeriyle çarpıyorum. Ben böyle bir şey yazsaydım hocam şöyle yapalım. Hocam A, B, C, D olarak yazdım. Baktığın zaman 4 basamaklı bir sayı olduğu için bu birler, bu onlar, bu yüzler ve burası da binler basamağıdır değil mi? Peki bunları direkt onlarla çarpıyorum. Yani 1 çarpı D'den D artı 10 çarpı C'den 10C artı 100 çarpı B'den 100B. Evet. Bir de 1000 çarpı A'dan 1000A olarak gelmesi gerekiyor sevgili gençler. Bu şekilde çözümleme yapıyoruz. Anlaştık mı? Güzel güzel, harika. Burayı sildim. Başka hocam ne diyebilirsiniz? Mesela sevgili gençler ben buraya 100 hatta şöyle diyelim. Şurası A, B, C olarak gelsin. Hocam biz burayı nasıl yazabiliriz? Buradaki ifadeyi 100 tane A artı BC olarak bırakabilirsin. Senin işine nasıl yarıyorsa. Anlaştık mı? Ya da sen burayı A 0 C artı, bak A 0 C artı 10B olarak yazabilirsin. Buradaki onlar basamağındaki değeri aldım dışarı. Bu A'nın basamak değeri de değişmesin diye araya bir 0 eklemek zorunda kaldım. Anlaştık mı? Güzel. Bunları da anlattığımıza göre gelin bunlarla ilgili bolca soru çözeceğiz artık. Bu testimizde ve bir sonraki testimizde artık kafamızı bunlarla yoracağız. Tamam mı? İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bak dikkat et. AB sayısını açtım. Bu birler basamağı, bu onlar basamağı. O zaman 10 tane A artı bir tane B. Artı devam ettim. Hocam burada bu sefer B'miz 10 ile çarpılması lazım. Çünkü onlar basamağında. O zaman 10B artı A olarak yazdım. Bölü diyorum. Aşağıda zaten A artı B vardı. Ona yapacak bir şey yok. Buradaki ifadeyi toplarsam 10A, A daha hocam 11A artı. Buradakini toplarsak 11 tane B olmuş olur. Aşağıda da A artı B var. Daha sonra buraya geldiğim zaman 11 parantezini aldım yukarısını. Hocam A artı B, aşağıda da A artı B vardı. Ne tesadüf. Bunlar beni götürdü. Ne kaldı geriye? Sadece ve sadece 11 kalmış olur sevgili gençler. Anlaştık mı? 9. soru. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. AB artı BA eşittir 165 olduğuna göre A çarpı B çarpı alabileceği en büyük değeri soruyor bize. Peki AB artı BA ifadesini nasıl düzenleyebiliriz arkadaşlar? Hocam burası onlar basamağı olduğu için 10 tane A vardır. Evet, artı. Burası birler basamağı olduğu için bir tane B vardır. Artı. Hocam burası birler basamağı, burası da onlar basamağı olduğu için 10 tane B, bir tane de A vardır. Bunlar toplamda 165'tir. Güzel. 10A bir tane de burada 11. 10B bir tane de burada 11. Demek ki her ikisinden de 11 tane olduğu için 11 parantezinde A artı B olarak yazdım. Bu da 165'e eşitmiş. 11'e böldüm, 11'e böldüm. Burada A artı B ifadesi kaça eşit oldu arkadaşlar? 15'e eşit olmuş oldu. Bizden A çarpı B'nin en büyük değerini istiyor ya. Biz bu sayıları olabildiğince birbirine yakın seçmeye çalışacağız. Hatta olsaydı aynı seçecektik. Ama sağdaki ifade 15 olduğu için yarısı yoktu. Yani buçuklu gelecekti. O yüzden buraya 7, burası 8 olursa toplamları 15, çarpımları da bize 56'yı verecektir. Değil mi? 7 çarpı 8 bize 56'yı verecektir. Demek ki en çok 56 olacaklar. Tamam mı? Harika. Geldik 13 sorumuza. İki basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 3 katına eşit olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Bu ne demek hocam? İki basamaklı AB doğal sayısı diyor ya, sen orayı aç. 10A artı B sayısı rakamları toplamının, şimdi AB mesela şöyle bir şey yazalım. 25 yazdığım zaman rakamları topla desem 2 artı 5. Yani buradaki ifadenin A artı B C. A artı B'si.
Peki bunun 3 katına eşit. O zaman çarpı 3 olarak yazdım. Buna eşit olduğuna göre biz A artı B'yi bulalım. Buradaki ifadede 10A artı B ifadesi eşittir. 3'ü içeri aktardım. 3A artı 3B hocam. Güzel. Bunu bu tarafa attın. 7 tane A kalmış oldu. Bunu diğer tarafa attın. 2 tane B kalmış oldu. Hocam bu tarz eşitliklerde bizim ne yapmamız lazım? Buna 7, buna 2 deme şansından başka bir şey yok. Özür diledim. Şurası 2. Tamam mı? Başka şansın yok. Çünkü bunlar birer rakam. Tamam mı? Hocam 11, 12 onlar olmaz. Rakam bak diyorum. 2 artı 7'den toplamımız 9 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık. 11. sorumuz. İki basamaklı AB doğal sayısından rakamlarının toplamı çıkarıldığında iki basamaklı BA doğal sayısı elde ediliyormuş. A artı B kaçtır? Tamam, biz de bunları bir açalım. Basamak analizi çözümledim. Hocam orası 10A artı B'dir. Bundan neye çıkarıyorum? Rakamları toplamı. Rakamları toplamı neydi? A artı B. Eksi ile çarptığım için eksi A eksi B. Bunları çıkardığımıza göre bizim buradaki ifademiz neye eşit olması lazım? BA'ya. Yani orayı da açtım. 10B artı A olarak geldi. Anlaştık çünkü burası onlar basamağı. Güzel. Hocam bu 10A'dan A çıktı 9A. Bunlar da birbirini götürmüş oldu değil mi? Evet. Eşittir 10B artı A ifadesi. Hocam bunu da diğer tarafa gönderdiniz. Evet. 8A eşittir 10B'ye. Harika. 4'e böldüm. 2'ye böldüm. 4A. 2'ye böldüm. 5B olarak geldi. O zaman burası 4'tür. Burası 5'tir. Evet kesinlikle. 4 artı 5'ten toplamımızın 9 olması gerekiyor. Tamam. 12. sorumuz. Bize ne diyor? AB, BA iki basamaklı doğal sayılardır. Tamam. AB artı BA eşittir 77. A eksi B eşittir 3 eşitleri sağlandığına göre A çarpı B kaçtır? Burada ne yapman lazım? Basamak çözümlemen lazım. Yani burada 10A artı B vardır artık. Artı burada da 10B artı A vardır sevgili gençler. Bu da 77'ye eşittir. Güzel hocam. 10A bir tane de burada 11. 10B bir tane de burada var 11. O zaman 11 parantezinde A artı B gelecektir. Çünkü ikisinden de 11 tane vardı. Eşittir 77. Bunlar sadeleştiğine göre A artı B ifadesi kaça eşit olmuş oldu? Hocam 7'ye. Bir de A eksi B ifadesini bana vermişti soru. Onda 3 olduğunu söylemişti. Bunları taraf tarafa topladığım takdirde B'ler gitti. 2A'mızın 10, A'mızın da 5 olduğunu artık biliyoruz. A 5 ise gel burada yerine yaz. B kaçtır hocam? 5'i neyle toplarsan 7 yapar? Tabii ki 2 ile. Bu ikisinin çarpımını sormuş. 5 çarpı 2'den cevabımızın 10 olması gerekiyor. Tamam. Güzel. 13. sorumuz. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. Tamam. AB'den BA'yı çıkarıyor. A artı B eşitliyor. Tamam. Burada basamak analizi yapıyoruz. Hocam 10A evet A artı bir tane B eksi diyorum. Oradan da 10 tane B eksi dağıttım artık. Eksi A. Bu da ne eşittir? A artı B'ye eşittir sevgili gençler.
<clears throat> Hocam burada neler gider? 10A'dan bir tane A çıkardın. 9A. Tamam hocam. Bir tane B'den 10B çıkardım. Eksi 9B. Eşittir kime? A artı B. Hocam bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attınız. Evet. Kaç tane A kaldı? 8 tane A. Bunu diğer tarafa attığımdan dolayı 10 tane B olmuş oldu. Her tarafı 2'ye bölsem 4 tane A eşittir. Neye gençler? 5 tane B. O zaman A 5'tir. B dediğim şey de 4'tür. 5'ten 4 çıkarırsak cevabımız da 1 olmuş olur. Anlaştık. Geldik testimizdeki son sorumuza. Rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı AB doğal sayısının rakamları yer değiştirdiğinde sayının değeri 45 azalıyor. Rakamları yer değiştirirsem sayımız 45 azalıyormuş. Demek ki şuradaki bulunan sayımız diğer sayımızdan daha büyüktür. Bak şöyle diyorum. Bu daha büyük olduğundan dolayı AB'den neyi çıkarmam lazım? Rakamların yer değiştirdiğim zaman yani BA'yı çıkardığım zaman cevabımızın 45 olması gerekiyormuş. Peki kaç farklı AB sayısı vardır? Buradaki çözümleri yaparsak hocam 10 tane A artı B eksi içeri dağıtarak yazıyorum. 10B eksi bir tane de A. Bu kaça eşitmiş? 45'e. Harika. 10A'dan bir tane A çıktı. 9A. B'den 10B çıktı. Eksi 9B. Bu da eşittir 45'e. 9 parantezinde A eksi B eşittir 45. Her tarafı 9'a böldüm. A eksi B dediğimiz şey 9'a böldüm. A dediğimiz şey buradan ne gelir? 5 olarak gelir. Peki A eksi B eşittir 5 ya. Biz bu A ve B'nin ne olduğunu biliyoruz. Rakam. Hemen yaz hocam. 9'a 4. 8'e 3. Biraz aşağı getirelim. 7'ye 2. 6'ya 1. 5'e 0 diyebilir miyiz sevgili gençler? 5'e 0 desek bir sıkıntı olur mu? Evet hocam 5'e 0 desen olmaz ki. Niye? B 0 olmuş olur. B 0 ise şurası 2 basamaklı bir sayı olmaz. Buraya o yüzden çiz. 1, 2, 3, 4 tane farklı değerimiz vardır sevgili gençler. Cevabımız D şıkkı. Diğer testlerde görüşmek üzere sevgili gençler.